Hepinize merhaba arkadaşlar. Mega the hall kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuş yuvası tanıtımı yapacağız. Gördüğünüz gibi kozalakları boyamışlar böyle. Böyle bir aparat yapmışlar. Üstüne de içine de malzeme koymuşlar. Kapak olsa yuvarlak kapak kuş yuvası olabilirdi. Şöyle çiçeklerin etrafında. Gördüğünüz gibi. Şurada bir de ayakkabıdan yapılan bir tasarım var. Şöyle gördüğünüz gibi ayakkabı girişine yuvarlak kuş girebileceği ölçüde ahşap kapak yapılmış. Üzerine çatı. Ayakkabı da kaliteli duruyor. Şöyle göstereyim. Şöyle arkasına tahta yapmışlar. Onu da böyle vidalamışlar. Bu ayakkabıyı içten de vidalamışlar. Kuş yuvası, kuşlar, bir de bazı kuşlar bu tarz yuva yaptığı için böyle şeyden, çamurdan bu tarz bir yuva yapmışlar. Gördüğünüz gibi evin girişinde böyle, konteynerin girişinde dekoratif olarak çok güzel duruyor. Onun haricinde dediğim gibi diğeri de gayet başarılı. Bu böyle dediğiniz gibi işte dediğimiz gibi böyle değişik bir tasarım. Eski kullanmadığınız ayakkabıları bu şekilde geri dönüşüm olarak kullanabilirsiniz. Hem de kuş yuvası olmuş olur. Önünde de gördüğünüz gibi kuşların konacağı bir çatal var. Bir de şuraya bakalım. Bu da aynı şekilde. Bunda deliği var ama onu takmamışız. Bu şekilde iki tane kuş yuvası. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.